Hanımlar merhaba. Bugün sizlere önümüzün yaz olması sebebiyle bahar mevsiminde olsun, yaz aylarında olsun rahatlıkla kullanabileceğiniz güzel bir bluz örneği anlatmak istiyorum. Bluzunizi bakın ben burada Alize Diva ile ördüm. Şöyle göstereyim. Bakın tiril tiril duran bir duruşu var. Bunu ister Alize Diva ile örebilirsiniz. Yine yazlık koton iplerle de örebilirsiniz arkadaşlar. Örneğimiz çok çok basit. Detaylı anlatacağım. Dediğim gibi önümüz yaz, ister V yaka, ister bisiklet yaka, düşük kol ya da askılı, dilediğiniz şekilde örebilirsiniz. Örneğimiz çok çok basit. Şimdi bunun yapılışını anlatacağım. Hanımlar, örneğimiz 5 ilmek ve katları üzerine kuruluyor. Baştan anlatacağım. Altına dilerseniz lastik ya da haroşe örebilirsiniz. Ondan sonra örnek kurulumuna geçersiniz. Evet hanımlar, ben buraya 15 ilmek, 3 örneklik ilmek attım. Başa ve sona da ikişer kenar ilmeği verdim. Şimdi ilk sırayı düz olarak örüp diğer tarafta örnek kurulumunu yapacağım. Hanımlar, daha önce buna benzer çok basit örgü modelleri anlatmıştım. Göremedik ya da yapamadık gibi yorumlar alıyorum. Hanımlar, zaten örnek çok çok basit. Bir de örerken ne yaptığımı söylüyorum. Aslında hiç bakmadan konuştuğumu uygulasanız yine örneğiniz çıkacaktır. Ama şimdi gayet yavaş, yavaş bir şekilde anlatacağım ki bu soruların önüne geçmek için. Şimdi ilk sıramı ördüm. Hanımlar, ilk iki ilmeğim kenar ilmeğim. İlkini örmeden aldım. Sıradakini ördüm. Şimdi bakın. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradakini örüp bunu üzerine düşürüyorum. Doluyorum. Bir düz, Doluyorum ve şimdi sağ kesiyorum. İlk sırada düz ördüğüm için ilmek yönüm denk geldiği için bu şekilde kestim. Bir sonraki sırada sağ kesmelerde ilmek yönümü değiştirip yapacağım. Şimdi yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz. Bunu üzerine düşürüyorum. Doluyorum. Bir düz. Doluyorum. Yine sağ kesiyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz. Üzerine düşürüyorum. Doluyorum. Bir düz. Doluyorum ve doluyorum ve sağ kesiyorum. Ve iki kenar ilmeğim. Arka sırada kenar ilmeklerimi birini örmeden alıp diğerini düz ördüm. Kalan ilmeklerimin tamamı ters. Ve yine iki kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Hanımlar, örneğimiz bu kadar aslında. Toplam iki sıradan oluşan bir örnek. Fakat rahat anlamanız için yine öreceğim. Kenar ilmeğimin ilkini örmeden aldım. Sıradakini düz ördüm. Evet hanımlar, bakın. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradakini düz örüyorum. Bunu üzerine düşürüyorum. Doluyorum. Bir düz. Doluyorum. Burada sağ kesme yapıyorum. Tekrar ilk ilmeği örmeden alıyorum. Sıradakini örüp bunu üzerine düşürerek sola kesme yapıyorum. Tekrar doluyorum. Bir düz doluyorum.
Sağa kesiyorum. Tekrar ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, üzerine düşürüyorum. Doluyorum. Bir düz, doluyorum. Sağa kesiyorum ve 2 kenar ilmeğim. Arka sırada yine 2 kenar ilmeğimin ilkini örmeden alıyorum. Sıradakini düz örüp kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeklerim. Evet hanımlar, bakın gördüğünüz gibi örneğimiz çıktı. Çok çok basit bir örnek. Dediğim gibi koton iplerle benim örnekte gösterdiğim gibi Alize Diva kullanarak böyle şahane yazlık bluz örebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.